Selam. Yine çok sorulan bir soruya cevap verelim. Nedir o? İnsanların bana saygı duymasını nasıl sağlarım? Sıklıkla yaptığınız birkaç tane davranışınızı dahi değiştirerek insanların size daha saygılı davranmasını sağlayabilirsiniz. Öncelikle kendinizi açıklamayı, sürekli uzun cümleler kurmayı bırakmanız lazım. Her konuda yaptığınız, yapamadığınız, hayır dediğiniz ya da evet dediğiniz nedenleri gerekçelendirdiğinizde karşı taraftaki insan sizden daha üstün bir pozisyona geçer. Sizden daha üstün hisseden bir insan da size saygı duymaz. Onun dışında sürekli özür dilemek, sık sık özür diliyor olmak, sürekli bir şeyleri telafi etme çabasına giriyor olmak da insanların size saygı duymasını engeller. O yüzden gerçekten hata yaptığınızda, gerçekten bir şey yanlışsa özür dileyin, birine zarar verdiyseniz özür dileyin. Onun dışındaki normal davranışlarla ilgili söze özür dileyerek başlamak, rahatsızlık verdim vesaire cümlelerini çok kullanmak da insanların size saygı duymasını azaltacak şeylerden olur. Onun dışında insanlarla ilgili bir telafi, sürekli bir hediye alma çabası, sürekli bir mutlu etme çabası da yine sizin saygı duyulan bir insan olmanızı engelleyecektir.